Arzu'yla Karapürçek Parkuru'nda çalıştık. Şimdi evine doğru gidiyoruz Arzu'yu bırakmaya. Gaza bas, hızlan. Hızlan bakalım Arzu. Aldın ikiye. Kaldır debriyajdan ayağını, devam. Şimdi çevre yoluna çıkacağız. Çevre yolundan Bağlıca sapağına kadar Arzu sürecek. Bağlıca sapağından sonra trafik ağırlaştı, ben süreceğim. Devam edelim bakalım. Hızlan bakalım Arzu. Debriyaja bas. Al üçe arabayı. Gayet güzel. Kaldır debriyajdan ayağını. Güzel, devam. Gaza dokun. Şimdi sağ şeride girebilirsin. Sinyali kapattın. Tam kapalı o. Dokunmatiği var onun. Onun için öyle yanar. Şimdi gazdan ayağımızı çektik. Virajlara gelince ne yapıyoruz? Ayağımız hafif frende. Güzel. Virajı bırak, döndük şimdi. Yokuş aşağı olduğumuz için. Devam. Güzel. Gayet güzel. Direksiyon tutuşu falan gayet çok güzel. Devam. Hızlan bakalım birazcık. Hızlan. Hızlandık. Seni bırakacağım ben. Bağlıca'ya geçeceğim. Bağlıca'da dersim var. Gaza bastık. Hızlandım. Bağlıca'dan sonra nerede dersim var? Bağlıca'dan sonra Bahçelievler'de dersim var. O şehir içi trafiği. Yeşil yanıyor bize. Gaza basabilirsin. Gaza basabilirsin. Şimdi debriyaja bas. Al bakalım dört aracı. Güzel. Kaldır debriyajdan ayağını, sonra gaza bas. Çok güzel. Devam. Bak oradan düz gideceğiz biz ilk önce. Bu şeridin içinden devam et böyle.
Solda.
Gaza bas, devam et. Düz gidiyoruz biz. İleride bir tane yeşil tabela var ya. Oradan sağa döneceğiz. Şimdi gaza bas bas bas, korkma. Bak ileride araba giriyor. O arabanın girdiği yerden sağa gireceğiz. Sen daha önce böyle araba kullanmış mıydın hiç?
Yok böyle.
Hiç kullanmamıştın. Gayet iyi o zaman. Bu kadar bekliyor muydun?
<laughs> Yok. Parkur falan.
Devam. Ama sen de öğrenmeye meyillisin. Ben gösterdikçe yaptığım için zevkli oldu ders. Devam. Sağdan giriyoruz şimdi. Gaza bastın. Gaza bas bakalım.
Şimdi ne yapacağız? Gazdan ayağımızı çekecek. Bak viraja gireceğiz. Virajı anladık. Ne kadar direksiyon döndürdüğümüze dönüyor. Şimdi gaza basmaya başlıyoruz. Bas gaza. Gaza bas, korkma. Gaza bas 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 bas. Şimdi ne yapacağız? Arabayı 3 al. Debriyaja bas, 3 al. Kaldırdın debriyajdan ayağını. Güzel. Devam et bakalım şimdi. Şimdi gazdan ayağını geri çekeceksin. Bak şurada viraj yine sertleşiyor ve 50'ye, tabelayı hızı 50'ye düşürmüşler. Ayağımız frende bak şimdi. Güzel. Yol kenarındaki levhalar bize hep kılavuzdur böyle yerlerde. Neden bak 50'ye düşürmüş? Buranın virajı sert olduğu için. Ben senin de daha önceden bu yolu bildiğim için 3'e aldırdım vitesi. Devam et bakalım. Sen gaza bas şimdi. Hızlan. Hızlan. Şimdi ne yapacaksın? Sola sinyal vereceksin. Gaza bas. Arkadan balans yolundan gelenlere biz sola doğru çıkıyoruz diyeceksin. Gaza bas. O çıksın ilk önce geçsin. Sen buradan git. Gaza bas sen şimdi. Gaza bas bas bas. O geçsin. Ondan sonra çıkalım sola. Şimdi çık sola. Güzel. Hızlan. Gazdan ayağını çektin. Debriyaja bastın. 4 aldık. Çok güzel. Kaldır debriyajdan ayağını. Süper. Devam. Tırlı alana girmiyoruz. Gayet güzel. Böyle gidiyoruz. Şimdi yine sola sinyal veriyorsun. Aynaya bakıyorsun. Gaza bas şimdi. O arabanın hızlı olduğumuz için onun önüne girebiliriz. Güzel. Gaza bastın. Devam ediyorsun. O araba bizden hızlı olsaydı azıcık gazdan ayağımızı çekerdik. Hafif fren dokunur. Onun geçmesini beklerdik. Onun arkasına geçerdik. Tamam mı? İyi koordine etmek lazım. Bu aynadan gördüğünle senin hızına. Eğer aynı hızdaysak yavaşlarız, ona fırsat veririz. Biz ondan hızlıysak, öndeysek gaza basarız. Onun önüne geçeriz. Devam. Gaza bastı. Şeridin içinden gayet güzel.
Gaza bastın.
Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader. Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader.
Gaza bastın. Gaza bas, korkma. Gaza bastın.
Sen yolunu çizmişsin, resmini yapmışsın, yeşillerin mavilerinde. Belli ki canım değil yanım, benim yerim yine uzağım çok. Gördüm onu, içim yara, dışım yara, hiç hevesim yok. Yolum hüzün, senin döndü çoktan diye.
Düz gitmek kolay herhalde böyle. Ama şerit takibini çok kişi yapamaz, biliyor musun?
Beni
Ön önüne baksan, dibine bakarsan arabanın gidemezsin. Uzağa bakacaksın. Sen de uzağa bakarak kullanıyorsun. Ben müdahale etmedim onun için. Gayet güzel gidiyorsun. Direksiyonu da çok sıkı tutmuyorsun. Direksiyon tutuş şeklin de çok güzel.
girme bir daha bahçelerime sevme.
Devam. Gaza dokun bakalım biraz.
Ne de gel git sakla, bir tek sevişmeler hariç onları
Ya ehliyetin olsa şehir içinde araba kullanmak sana daha kolay. <laughs> O kadar iyisin yani.
bahçelerime hiç sevme. Ne beni ara ne de gel git sakla. Sevişmeler hariç
Senin ders aldığın araba Clio 4 mü? 5 mi?
zor
Aa, 5 almamışlar sana. Clio 4'tür bence. 3 olmasın da onlar daha kötü olmuşlar. Devam. Freni bırak gitsin, korkma.
Suçlu gibi beni hapsediyor,
Şöyle kamyonlardan yanından geçeyim diye çok korkarsan korkma, güzel. Mantık zaten, biz bir şeridin içindeyiz, o şeridin içinde o.
Yine mi aynı şey canımı kastediyor.
Devam.
Bir daha bahçelerime hiç sevme, ne beni ara ne de gel git sakla. Bir tek sevişmeler hariç onları kazıman zor.
Bak şimdi orada rampa çıkacağız ya. Burada arabayı hızlandır artık, o rampayı rahat çık.
Bahçelerime hiç sevme, ne beni ara
Olduğumuz viteste çıkması için gaza yüklen şimdi.
Bir tek sevişmeler hariç onları kazıman zor derine. Bir daha bahçelerime hiç Aynen.
Senin sevdiğin yere geldik. Sessiz yol ha?
Ne gel git sakla.
Evet.
Bir tek sevişmeler hariç onları kazıman zor
Demek ki bu asfalt daha maliyetli. Buralar atmıyor arabayı.
Daha bahçelerime hiç sevme, beni ara ne de gel git sakla.
Burada teker sesiyle gidiyoruz.
Bir tek sevişmeler hariç onları kazıman zor derine.
Gaza yüklen, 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 yüklen. Korkma, gaza yüklen. Gaza yüklen. Bak sağda yol yapımı var. Geç bakalım orta şeride doğru. Güzel. Hatta kamyonu geçmek için bile gidebilirsin. Devam et buradan sen. Gaza bas. Bir tane daha çık orta şeride. Gayet güzel. Gaza bas bakalım, o kamyonu biz geçelim şimdi. Gaza bas, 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 bas. Gazı bırakma. Şeridin içine girdin. Gaza basmaya devam ediyorsun.
Bu nasıl bir naz?
Gaza bastın. Bir tane daha sağa girebilirsin. Bir sağ şeride gelebilirsin.
Yaşlı keman sen de güzel.
Güzel. Bu şeritten devam.
Telden yok. Ne Hicaz ne de Hicaz. Sen çaldıkça ruhumdan başlar bir hayat.
Gaza bastın.
Kuytu bahçemde baharsın. Sen gül de güller utansın. Nasıl da toprak kokarsın.
Gayet güzel.
Yar olmaz olmaz.
Devam. Gaza bastın.
Kaç gel deli kız, kimleri yakıyorsun? Güldüm kalbim çıkacak yerinden, eyvah olmaz olmaz. Kuytu bahçemde baharsın, sen günde günler utansın.
Gaza bas, korkma. Bas gaza.
Nasıl da toprak
Bas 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 bas, araba çıksın rampayı.
İçim yanar olmaz mı olmaz. Ah sen deli kız, ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız,
Gayet güzel.
yakıyorsun. Takmış koluna sevdiğini, acıyor
Gaza bastık. Gazı bırakma. Gazı bırakma. Gaza bas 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 bas. Şimdi gazdan ayağını çekti. Bu adamın yüzünden gaza bas şimdi. Gaza bas. O eğitimsiz bir sürücü. Gaza bas, tamam. Ben onun öyle yapacağını bildiğim için gaza bas önümüze geçemezsin diye söyledim ama geldi gene. Gaza bas. Ticari araç ya. Adam şirkette çalışan adamdır. Kendi cebinden verdiği parayla aldığı bir araba olsa yapmaz zaten.
Geçeyim mi? Sola geçeyim mi?
Geç bakalım. Güzel, devam. Onu da geç, ondan sonra. Gel bakalım orta şeride. Gaza bas. Gaza basmaya devam et. Gaza basmaya devam et. Güzel.
Tam yanı başımda yaz sıcağı gibi yanıyor sevdan deli kanımda.
Gaza basmaya devam et. Bağlumdan gireceğiz, tamam mı?
Gitme benimle tutuşalım.
Sizin orası, ne geçiyoruz sizin orası?
Hacı Kadı.
Ha?
Hacı Kadı.
Tamam.
Ufuk Tepe'nin altında. Ufuk Tepe yazıyor ya.
Tamam, anladım. Ufuk Tepe'nin altta kalıyor. Gazdan ayağımızı çektik. Devam et bakalım. Sağa sinyal ver. Sağ aynana baktın. Gel bakalım sağa bir tane. Güzel. Gir bakalım sağ şeride. Güzel. Şimdi gazdan ayağımızı çektik. Ayağımız da frende.
Güzel. Devam. Yola çıkınca bir yerde duralım, değişelim. Şimdi şurada sağda duralım. Bak burası geniş. Debriyaja bas. Hop, frene bastın. Durduk. El freni çek bakalım. Çek, düğmeye basmadan çek. Çek, çek, çek ses duyur. Ha, çok güzel. Arabayı boşa al. İstop et arabayı. İstop et. Anahtarı kendine çevir. Şimdi biri al arabayı bir daha. Çalışıp bırakacaktım. Şimdi bırakmayalım. Tamam.